Yani orada bazı
Ne orada durma bak, ezileceksin. Ha öyle çık geri. Ha.
Merhaba, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba.
Öncelikle ayağınıza sağlık başkanım.
Sağ ol. Ne demek?
Ben çok fazla ayakta duramıyorum.
Olsun.
Nefeste sıkıntım var.
O zaman hiç durma.
Ben size hoş geldin demek için gel.
Git git, tamam, hadi git git git.
Gideceğim. Müsaade istiyorum sizden.
Git hadi git.
Sağ olun, sağ olun.
Sağlık olmadı mı öyle olmaz. Nasılsınız? Çok şık görünüyorsunuz.
Hoş geldiniz başkanım.
Hastalara %30 görsel şifa veriyorsunuz yani. İyi hadi bakalım.
Sağ olun hocam.
Güzel yüz, güler yüz oldu mu? En azından bir bölümü azalır yani hastalığın.
Öyle başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız? İşler?
İyi sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah'ım iyilik versin.
Allah
Hoş geldiniz, sefa
Hoş geldiniz.
yardımcınız olsun. Tabii sağlık önemli.
geldiniz.
Hastalar geliyor vesaire. Dikkat edin sağlığınıza.
Siz de
Evlerinize selamlarımızı iletin. Bir isteğiniz var mı bizden?
baş üstüne. Canınızın sağlığı. Teşekkür ederiz.
Peki. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sahibi misiniz yoksa çalışan?
Evet, sahibiyiz.
Ne güzel. Başarılar.
Teşekkürler.
İşler nasıl?
Şükür.
İyi. Hadi bakalım.
Hı hı, siz iyisiniz.
Sağ olun. Aksesuar mı satıyorsunuz yoksa?
Bizde tamir var, aksesuar var.
Güzel. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah sağlık olsun önce.
İnşallah.
Sonra diğeri çözülür. Var mı isteğiniz?
Canınızın sağlığı.
Sağ olun. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Akşam eve bir gittim. Benim küçük oğlan bir de videoya çekmişler. Bir şey verme, bir şey verme. Bir şey, ama şimdi ağzım şey gideceğim şeye.
İkramı vereyim size.
Şöyle gittim baktım bizim oğlan çiğ köfte yoğurmuş. Bir de videoya çekmişler. Küçük oğlan.
Aha.
Takmış kafaya çiğ köfte yapacağım diye. <laughs> Evet.
Eyvallah.
İşleriniz nasıl?
Hocam Allah'a şükür diyelim şu anlık normal.
Evet. Biraz durgunluk var tabii.
Durgunluk var. Siz varken işimiz iyi olur hocam.
Her şey daha güzel olacak.
Her şey daha iyi olacak hocam.
İnşallah hep beraber olsun.
Bir de artı bizim servis işi de yapıyoruz hocam.
Evet. Allah yardımcınız olsun.
Ama servis işinde biz çok mağduruz.
Biliyorum, biliyorum.
İnşallah iyi olacak. Onu bir de plaka tahditleri var. O nasıl olacak acaba?
Mücadele veriyoruz o konuda biliyorsun. Bir tahdit konusunu getirdik. Bir eksik kalmıştı. Onu da giderelim istedik. Son aşamada bir UKOME'de geri çektiler. Şu an UKOME'de yetkimiz yok. Ama süreci takip ediyoruz.
Bütün servisçi olarak yani hepimiz seninle beraberiz zaten.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Onu bir şüpheniz olmasın.
Hissiyatınızı biliyorum. Sağ olun, yok. Biz ekmeğinden yanayız vatandaşın.
İnşallah biz mağdur olmayız.
Adaletinden yanayız. Ama servisçi olsun, ama taksici olsun, ama minibüsçü olsun. İnşallah da öyle devam edeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın.
İnşallah. İnşallah şüphemiz olmaz. Siz varken de sizle beraberiz inşallah.
Ailenize selam, saygı iletin. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Olur, olur. Gel beraber şurada alalım.
Aynen sen de karşı tarafa git.
Gel bu tarafa.
Bir fotoğraf çek.
Gel sağa.
Sen soluna geç.
Ha.
Hadi bakalım. Tamam başkanım.
Çok teşekkür ettim.
Hadi bir devralım.
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Başarılar, hayırlı işler.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet, oradan biraz etkilemiştir çocukların alışverişini, değil mi?
Çok. Çok.
Allah yardımcınız olsun.
Siz nasılsınız, iyisiniz?
Şükür Allah'a çalışıyoruz, koşturuyoruz.
Hamdolsun.
Ne diyelim, Allah yardımcınız olsun. Başarılar dileriz.
Amin inşallah. Bekliyoruz Mart'ı artık ne olacaksak.
Evet, inşallah, inşallah.
Bir sene oldu.
Yani tabii bu hastalık gitmeden bu işe karar vermek kolay değil.
Evet.
Kimse için kolay değil.
Evet, evet, evet.
Tabii bazı koşullarla insanlarımızı desteklememiz lazım. Çalışıyoruz, biz çalışıyoruz.
İnşallah.
İnşallah devletimizin diğer kuruluşları hep beraber aşacağız.
İnşallah bekliyoruz.
Bir isteğiniz var mı bizden?
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Diyorum, işliyorum, ha, kullanılır hale getiriyorum.
Aa, güzel. Aa, çok güzel. Helal olsun.
Teşekkür ederim. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Helal olsun. Ne güzel, eline emeğine sağlık. Çok hoş.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok hoş.
Önemli bir emek başkanım.
Bir yandan da yani burada kendine emek veriyorsun.
Kendim boyuyorum, öğretiyorum, çocuklara öğretiyorum.
Oh, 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 oh.
Güzel vakit geçirmeleri için, kaliteli vakit geçirmeleri için.
Bakayım ne var orada. Şey. Sağ olun, sağ olun. Burası şey mi? Kur'an kursu.
Caminin derneği.
Yok, Kur'an kursunun yan tarafı başkanım.
Ha, caminin derneği. He.
Başımız aşağı
Aşağıda, tamam.
Sayın Başkanım, mahalle muhtarı olarak he.
Herhalde. Herhalde. Evet.
Şimdi bizim yeni açılacak bir Kur'an kursumuz var ama bu hiçbir cemaate hitap etmiyor. Tamamen bizim elimizde, tamamen Allah'a ibadet eden, yani hiçbir kimsenin işi tek elinde değil. Müftümüz, cami hocalarımız, İsa, Oktay Hoca, İsa Hoca, buraya sizden de bir yardım bekliyoruz Sayın.
Tabii tabii. Müftüm zaten hocamız anons ettiğine göre zaten öyle bir bağlantısı yoktur yani.
Yani
Ziyaretle bağlantısı.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten karşıyım.
86 yılında buranın temeli atılıyor Kur'an kursunun.
Mesafeyi de koruyalım.
Yıllarca Kur'an kursu olarak devam etti. Şimdi bir iaşesini karşılayan bir vakıf çıktı, ayrıldı buradan. Biz Alemdağ halkının
Müftümüzle irtibat kursunlar. Sizler de bir eşlik edersiniz. Yani ne ihtiyaç var, biz neresiyle oluruz, nasıl yaparız, nereye kadar ne yapabiliriz, o bir dolaşsın bana bir rapor verir.
Çok memnun olurum.
Genel Sekreter Yardımcımızı bu kamu <clears throat> noktalarına tadilatla ilgili bütçe oluşturan birimimiz. Oranın başındaki arkadaşı görevlendirelim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Başkanım 6 katlı bir yer. En altı -1. Morg orası bitmiş.
İki kat çalışıyor başkanım.
Tabii onun üstünde yemekhane var, orası bitmiş.
Kat çalışı var zaten.
Buranın üstü kütüphane, cem salonu onlar var başkanım.
Arazi var mı? Hani sıfırız burada da arsası yok mu?
Ön taraf var.
O kadar.
O prefabrik var. Orası kalkacak.
Dikkat edelim.
Yıldız Hanım Başkan Yardımcımız. Neriman Hanım Yönetim Kurulu üyemiz. Altın Hanım Yönetim Kurulu üyemiz. Yani ben çoğunlukla bayanlar yönetiyor buraya başkanım.
Gel, gel, gel. Gel adam gel, gel adam gel, gel. Dön bakalım, dön. Fotoğraf çekiliyoruz, dön. Ha. Ha. Güzel. Başarılar. İnşallah güzel günler hepimizin olsun. Hem üniversite okuyanlar hem lise okuyanlar yolunuz açık olsun. Kararlılığınız gözlerinizden belli. Benim de kararlılığım sizin gözlerinizden gelen enerjiyle var. Onu bilin yani. Çok çok enerji alıyorum sizin gibi inançlı gençlerden. Çok güzel işler başaracaksınız. Biz size sadece yol yapacağız, hazırlayacağız. Sonrası sizin yani, haberiniz olsun.
Başkanım zaten
Sizleri çok seviyorum. Başarılar hepinize.
gençliğe vermiş olduğunuz umut.
Nasılsınız ablacığım?
Oğluna sözü var.
Gel.
Oğlu da Beşiktaş.
Barış'ın annesi. Çağdaş, Barış diyorum. Çağdaş.
Çağdaş'ın annesi.
Dediler bana çünkü, evet. Kim çekiyor? Onur. Başkanım bu fotoğrafları ulaştıracaksın ha. Bu konu mankeni de gelsin bari. Gel gel gel. Gel bir tane de artist şöyle ikimiz çekinelim bari. Bayağı poz veriyoruz. Adı ne? Ali. Bu aynı Ayaz'a benzemiyor mu Mustafa Bey? Bu aynı Ayaz. Vallahi aynı Ayaz. Recep'e yollayın fotoğrafı.
Başkanım dedemiz de burada.
Nasılsınız?
Merhabalar.
İyi misiniz?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
İyi vazifeler.
Teşekkürler. Sağ olun. Sizler de sağ olun. Böyle yardımlarınızı getiriyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ne demek?
O zaman başkan şu yönetim kurulundan da bir fotoğraf alalım.
Tamam, tamam.
Gelin.
Fotoğraf.
Yerimizi gördünüz. Beklentilerimizi az çok gördünüz. İnşallah en kısa zamanda başkanım bize bir sözü vardı geçmişten bu yana.
Cemevleri, cami, hiçbir ayırt etmeden her türlü ihtiyaçlarını karşılayacaklarına dair sözler verdiler. Bundan eminiz. Çünkü nereden eminiz? Hacı Bektaş'ta yapmış olduğu çok büyük bir çalışmayı gördük, şahit olduk. Ondan dolayı da başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok büyük emekler verdiniz.
Estağfurullah.
İnşallah Muharrem ayına kadar burada da iyi bir gelişmeler olacak diye bekliyoruz.
İnşallah.
Hayırlısıyla inşallah ilk lokmamızı başkanla birlikte burada paylaşırız.
İnşallah.
Hayırlısıyla inşaatına başlar. İnşallah kapanışını, açılışını, her şeyini de birlikte yaparız başkanım. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Hoş geldiniz.
Kıymetli müftüm,
Müftüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
değerli başkanım, değerli ilçe başkanımız, Cemevi'nin kıymetli yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler. Tabi ibadethane kavramı çok kıymetli. Müftümüzün yanında bir ibadethanenin inancımız olan ve inancımızın kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de nasıl tarif edildiğini ben tarif edemem. Onu en iyi kendisi tarif eder. Orada aslında çok çok böyle maneviyatı yüksek bir tarif vardır. Yani kişiye özel bir tarif vardır. Ve çok asil bir tarif vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir mucize olması zaten oradan gelir. Kimsesizlerin kimsesi olmak gibidir aslında Kur'an-ı Kerim'i anlamak. Ve öyle bir yolculuğu olduğu için de bütün dünya coğrafyasında kabul görmüştür. Dolayısıyla özellikle Anadolu İslam'ında, Anadolu Müslümanlığında, inancında bizim yurttaşlarımızın tercih eden, Alevilik kültürüyle büyüyen, yetişen insanlarımızın cemevleri ibadethanedir nokta. Benim için öyle yani.
Teşekkür ederim başkanım.
Benim için öyle.
Bunu görev...
Dolayısıyla, pardon.
Buyurun. Estağfurullah.
Dolayısıyla hani ben kendi fikrimi konuşuyorum. Dolayısıyla buralarda İstanbul'da özellikle Cemevlerini 12 yıldır çok yakından tanıyorum, geziyorum. Niye derseniz itiraf edeyim ki siyasete girdikten sonra cemevlerini daha yakından tanıdım. Öncesinde dostlarım oldu, ortaklarım oldu, arkadaşlarım oldu. Bazen davet ettiler gittim, bazen bir cenaze oldu gittim. Cemevine öyle gitmiştim ama siyasi görevimle beraber cemevlerini daha yakından tanıdım. Alevi vatandaşlarımızın da oradaki duygularını daha yakından anladığımı düşünüyorum. Bu kavramla baktığımızda kentimizin zorlukları içerisinde ne yazık ki kolaylaştırılmadıkları için koşulları böyle köşeye sıkışmış, zorluklar içerisinde tabiri caizse bir kaçak bina yapar gibi yapılmış cemevleri gördüm. Çok üzüldüm, çok hüzünlendim yani. Halbuki Anadolu erenlerinin Balkanlara ve İstanbul'a göçleri, gelişleri çok eskidir. Tarihin derinliklerinde bunu bulabiliriz. İnancımızın öncüleri olarak coğrafyaya, bütün coğrafyaya yaygın girişimleri ve hamleleri olmuştur. Balkanların en ucundan, İstanbul'un her köşesinden yüzyıllar öncesinde bunu görürsünüz, dergahlarını görürsünüz. En iyi örneği işte bildiğimiz Karacaahmet'tir örneğin.
Evet.
Dolayısıyla İstanbul'da yeni bir kültürden bahsetmiyoruz. Bu bakış açısıyla ben İstanbul'da kamunun Alevi vatandaşlarımıza karşı borcu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bizim burada yapmaya çalıştığımız şey tabii ki Alevi vatandaşlarımızın buradaki ibadethane yani cemevi girişimlerine katkı sunmak olacaktır. O anlamda da bu cemevi projesini inşallah sıhhatli bir şekilde toparlayıp Çekmeköy'deki hangi mahalledeyiz başkanım?
Mimar.
Mimar Sinan Mahallesi.
Mimar Sinan mahallemizdeki, tam sınır dediniz de onun için teyakkuzda
Tam
Bir tarafında
kaldım.
ortası.
Mehmet Akif.
Mehmet Akif'le Mimar Sinan'daki, evet, evet biliyorum, tanıştık muhtarımla da az önce diğer mahallede geçince yanlış yapmayalım dedim.
Muhtarımız burada başkanım.
3 mahalleye hizmet edecek cemevimizin tamamlanmasına katkı sunacağımızı düşünüyorum. Ben Biraz önce Cuma namazında Alemdağ'daydık. Çok kıymetli müftümüzle orada namazımızı kıldık. Ve orada da müftümüzün özellikle o bölge için önemli olan bir cami ve Kur'an kursu, yanındaki Kur'an kursu ile ilgili bir tasarımıyla alakalı katkı talebi oldu dernek başkanımızın, müftümüz de oradaydı. Ona da katkımızı sunmak, ne kadar adil yönetici olma hak teslimi ise burada da sizlere bunu yapmak hak teslimidir.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Gerçekten öyle. Dolayısıyla kamunun bu tür hizmetleri bir lütuf değildir kıymetli hemşerilerim, değerli dostlarımız. Hepinize sağlık diliyorum. Gerçekten Allah herkesi korusun. Zor günler geçiriyoruz. Hem sağlık olarak bütün insanlığa şifa diliyoruz. Bir an önce bu virüsle ilgili süreci en sağlıklı şekilde aklın ve bilimin işaret ettiği şekliyle atlatmayı diliyorum. Tabii ki bunun yarattığı ekonomik zorluklar var. Umarım ki bu ekonomik zorlukları da hep beraber omuz omuza dayanışma içerisinde aşarız ve bu şekilde güzel günlere hep beraber kavuşuruz.
İnşallah başkanım.
Tabii namazda dua ederken insanın kalbinden bazı şeyler geçer. Benim de kalbimden şu da geçti, onu da burada ifade edeyim. Toplumsal barışı çok önemsiyorum. Ne yazık ki geçen hafta bildiğiniz gibi şehitlerimiz oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Milletimizin başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Aileleriyle tek tek görüştüm. Gerçekten zordu konuşmak. Yani karşınızdaki 13 aileyi arayıp onlara başsağlığı dilemek, onların tabii hislerine ortak olmak, acılarını paylaşmak. Çünkü hepimizin başı sağ olsun. Zordu ama inşallah hiçbir zaman böyle bir ortamı bir daha yaşamayız. Ve günün sonunda gerçekten milletimize derinden bir huzur diliyorum, barış diliyorum. O duayı yine burada edeyim.
İnşallah bir daha yaşamayız başkanım.
İnşallah gençlerimizi gördüm, onlara da nice başarılar diliyorum. Gençliğin enerjisi yüksek olmalı ve umutlu olmalılar. Geleceğe dair umutla bakabilmeliler, iyi eğitim alabilmeliler. Onlara iyi iş ortamlarını sağlamalıyız. Bu sorumluluklarımızı inşallah biz yerine getireceğiz. Ben inanıyorum ki hepimizin yuvasında olan çocuklarımız ve gençlerimizin ne kadar zeki, ne kadar üretken olabileceklerine buradaki bütün ebeveynler şahittir. Ben şahidim, 3 çocuğum var.
Dolayısıyla umarım onlara güzel bir gelecek hazırlarız. Ve gerçek dünyanın başarılı insanları olurlar. Tabii hiçbir zamanda bu güzel toprakların geleneklerini, göreneklerini, adetlerini, inançlarını unutmazlar. Hepsini de sevgiyle kucaklıyorum. Bu duygularla buradayız. İnşallah dediğim gibi Allah tamamını erdirsin. Biz de yanındayız.
Hayırlısı olsun başkanım.
İnşallah hep beraber onu sağlayacağız.
İnşallah başkanım.
Ben burada sözü müftüme bırakayım. Belki müftümüzün de birkaç sözü vardır. Hepimize tavsiyeleri vardır. Mahir Bey gel.
Mahir Başkanım.
Evet.
Evet.
Evet Sayın Başkanım, öncelikle Çekmeköy'ümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Cuma namazında birlikte olduk. Daha sonra Alemdağ camimiz ve Kur'an kursumuzun çay ocağında birlikte çay içtik, muhabbet ettik.
Siz şöyle buyurun.
Tabii önemli olan insanların birbirini tanımasıdır, kaynaşmasıdır.
Gel, biraz yaklaşsın.
Ben de yaklaşık bir yıl oluyor Çekmeköy'e göreve başladığım. 5 yıl Kuşadası'nda görev yaptım, Aydın'da. Göreve başladığımın hemen ilk ikinci gününde Alevi Derneği'nin bir aşı vardı. Lokma aşına katıldım. Bismillah dedik, orada tanıştık canlarla. Dolayısıyla derneğimizin başkanı, yönetim kurulu üyeleriyle tanışmak isterim. İnşallah bir gün müftülüğümüze gelirseniz bir kahve ikramında bulunuruz.
İnşallah bekleriz. Ne zaman isterseniz başkanım. İnşallah, inşallah.
İnsanlar birbirini tanımadığı için bazen yanlış şeyler düşünebiliyorlar ama tanıdıkça, konuştukça insanlar birbirini daha iyi anlıyor.
Ne yazık ki.
Bu vesileyle başkanımızın Çekmeköy'e olan bu ziyaretini ben önemsedim. Özellikle bu ziyaretin bu bölüme katılmak istedim.
Ne güzel.
Yanlış yere gitmişiz, kusura bakmayın geç kaldık. O bakımdan inşallah bu malum salgın bittikten sonra güzel bir şekilde kaynaşırız, bir araya geliriz, konuşuruz.
İnşallah.
Ortak güzel şeyler yapmaya çalışırız. Ben bu vesileyle Cuma'nızın hayırlar getirmesini diliyorum. Dün akşam Regaib Kandili'ni kutladık.
Allah Allah.
3 ayların da İslam alemi için, bizler için hayırlar getirmesini Rabbimizden niyaz ediyorum.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.